Ee, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine İko ile beraber The Ghost Part üç çekiyoruz.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, o zaman hemen hazır verdik ve yine okul haritası geldi.
Okul geldi yine.
Siz de okuldan sıkıldığınızı düşünüyorum ama bu benim elimde değil arkadaşlar. Haritayı biz seçmiyoruz. Oyun rastgele veriyor. Evet. Bu arada arkadaşlar şöyle <laughs> Bu arada şöyle bir şey de var. Oyunu tabii ki her zamanki gibi bitiremeyiz. Ama yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışacağız. Evet. Şimdi e, başlamak için bir e, elli saniye falan bekleyeceğiz şimdi. O zamana kadar oy. Bismillahirrahmanirrahim.
Başlıyoruz.
elli saniye beklememiz gerekmiyor muydu?
<clears throat>
Evet arkadaşlar. Hemen oyuna başlayacağım.
Ee, arkadaşlar ben oyunu anlatayım size. Şimdi jeton buluyoruz. Açıkçası jetonun ne yaradığını çok çözemedik hala. Ama dört tane sigorta bulmamız lazım. Ee, <laughs> sigorta odasını açıp şey yapıyoruz arkadaşlar.
Yerleştiriyoruz.
Aynen. Aa, burası şey ya. Nereden geldik?
Neyse artık oyuna başlayalım.
Aa, burada
Bu arada arkadaşlar az önce su içtim. Bunun için e, biraz sesim gitti.
bir şey diyebilir miyim? Burası ne?
Nasıl?
Bunu daha önce görmemiştim. Burada bir şey var.
Oha. Oha.
Burada jeton.
Orada sanki değişik gibi mi? Bana mı öyle?
Yok, yanlış yerden girdik sadece.
Ha, arka kapıdan mı girdik?
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hızlıca.
Oha.
Hıms.
Burası ne? Oha, o ne lan? Elinde yumurta gibi bir şey vardı.
Şey, jeton mu?
Yo, şu.
Ee, bu jetonları nerede biriktireceğiz?
Jetonları bence şey sınıfta bek bırak.
Bence ikinci kat.
Ay konuşamıyorum arkadaşlar, özür dilerim çünkü bu videoyu ben saat şu an şöyle ekranda da gördünüz zaten ama e, on biri on iki geçe çekiyorum ve arkadaşlar gerçekten yani ben çok korkuyorum gece oynamaktan ama sizin için çekiyorum ve bu videoyu zaten yarın öğlen saatlerinde yüklerim.
Yok. Allah seni belanı versin. Şak diye kapı açılır mı?
Onun için siz anlamazsınız gece çektiğimden ama yine de söyleyeyim dedim yani.
Arkadaşlar okulun e, şey saldırısı, saldırganı o kadar korkunç değil bence.
Aynen manken. Ama yine de birden gelince insan korkuyor. İko sen gittin mi?
Ben tuvaletteyim şu an.
Ben de seni bekliyorum.
Kızlar tuvaletine geçiyorum. Ya bunlar da hiçbir alt yapamıyor. İki tane jetonum var. Bunları nereye koyacağım?
İko şöyle bir oda buldum. Bence burada biriktirebiliriz.
Bir dakika, ben neredeyim ya?
Arkadaşlar bu arada umarım sıkılmamışsınızdır e, The Ghost'tan. Sıkıldıysanız söyleyin, ben farklı videolarda atmaya çalışırım.
Lan bu top niye uçuyor?
Ne bileyim işte o her zaman uçuyor ya.
Manyak adam. Gel ikinci kata çıkalım.
Top galiba yerimizi belli ediyor olabilir mi?
İkinci kata çıkıyoruz.
Tamam. Burası kilitli.
Arkandayım. Mina
Biri sigorta bulmuş.
Çok iyi.
Çok iyi, süper, harika.
Çok rahat, çok profesyonel.
Evet. Bir daha söyle, duymadılar.
Çok rahat, çok profesyonel dedim.
Evet arkadaşlar. İko'nun, İko benden biraz uzakta oturduğu için yani sesi az geliyor olabilir.
Arkadaşlar bu...
Evet şimdi.
Ya buraya jeton atlıyorum. Başka bir şey bulayım.
Adam elinde uçan yumurta taşıyor. Burası kütüphane. Her zaman kütüphanede çok fazla bekliyoruz. <laughs> Konuşamadım az önce yine. Bunun için de özür dileriz açıkçası arkadaşlar.
Şu an can çekişiyorum.
Sen neredesin İko?
Bir saniye.
Bu arada arkadaşlar ay ışığım kapanıp sönüyor. Altıma işeyeceğim yine.
Abi bunu...
Arkadaşlar bu arada niye ben hep altıma işeyerek video çekiyorum onu anlamadım. Şöyle şuralarda jeton falan var mı? Masanın altı. Yok tamam, burası temiz kanka. Evet bu arada o da bizim takım arkadaşımız. Şöyle şuralara bir bakmak istiyorum.
Allah'ım çıldıracağım.
Ya İko neredesin?
Sonunda aldım.
<gasps> Anahtar.
Gel lan buraya gel, şeyde ikinci kattaki şanslı odadayım. Jetonumu yere attım da birisi alsın jetonumu.
Şanslı oda. Tamam ben alırım. Elim boş kaldı çünkü.
Aa bak bunların üstünde kuş mu var? Mesela kuş bir falan diye bulmuştuk ya. Bunlar şifre var.
Ha. Şanslı odaya geldim. Buraya biz şanslı oda diyoruz. Neymiş?
Gel şu jetonu al.
Hiçbir şey yazmıyor.
Jetonu al.
Geçeyim bir. Jeton.
Anahtarı aldım, sigorta odasını açabiliriz.
Açamıyorum lan. Heh.
Let's go.
Şurada bir şey gösteriyor bana İko.
Adamlar nerede bu arada?
Bu neymiş? İko bu ne?
Efendim. Ha onu boş ver.
Nasıl elimden bırakacağım lan ben bunu?
Yukarıda çarpı var. Unlock the door.
Ha. Tamam. İko sen şimdi aşağı kata mı gidiyorsun?
Geliyorum. Kapıyı aç diyor bana. Geri zekalı açacak herhalde. Ben de keyfine anahtarı elimde tutmuyorum.
<laughs> Evet. Çok haklısın İko.
Anahtarı alana kadar canım çıktı.
Oha birinin kafası ters dönmüş. <laughs> Abi İko kafan ters dönmüş. Bak.
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar tipimin için Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sigortaları yerleştirdik seninle.
Kızdı kızdı. Sigortayı koyduğumuz için mi kızdı? Aa biri ölmüş.
Oh. Oh. İnşallah elinde bir şey yoktur. Allah kahretsin, buraya geliyor. Bence.
Kapat kapıyı, kapıyı kapat.
Bence geliyor.
Kapıyı kapat. Işığım gitti.
Altıma, altıma işeyeceğim arkadaşlar her zamanki gibi.
Özür dileriz ablacığım. Jetonu ne yapacağım?
Bu arada üç kişi bir odada bizi üstümüze kapı kilitliyormuş.
Jetonları da biriktiriyorum.
Öyle bir şey yapabiliyor mu?
Yok.
O kadar beyinsiz, yani beyni değildir.
Elimde tutan var.
Jetonları burada biriktirelim mi?
Kapı açılma sesi geldi ya.
Bu salak karısı beni nereden buldun ya?
Ya birden önüme çıkınca altıma işedim arkadaşlar. Özür dilerim.
Herkes öldü mü şu an? Bir saniye.
Hepimiz öldük.
Ya bu yani üç kill nasıl olabilir?
Ya bu arada arkadaşlar yani habersizce geliyor ya.
üç versus bir
İnsan bir şey yapar. Yani alo geliyorum tamam bekleyin de diyemeyecek de yani.
ya. Arkadaşlar her şeyi yapmıştık ya. Şu an çok mutsuzum.
Ben de bayağı ilerlemiştik çünkü.
Bir de merdivende ölmüş.
Ne?
<laughs> Şuna bak.
Arkadaşlar maalesef kaybettik ama bir el daha atalım mı? Gel bir el daha oynayalım İko.
Reklam çıktı bir saniye.
İko annem gibi uyudu mu? Tamam.
Neden böyle bir şey sordum ki?
Evet. Altıma işiyorum da ondan.
Bence o kadar korkunç değil arkadaşlar.
Ya önüme çıktı birden. Tövbe tövbe. Gece tuvalete kalkamayacağım. Odadan bir şey fırlar diye. Tövbe tövbe. Hadi hazır ver İko.
Şey reklam değil.
Reklam. Bu arada bu oyunda bazen aralarda böyle reklamlar çıkabiliyor. Onun için yani bana çıkarsa özür dilerim. İnternet çekmiyor lan biraz.
İnşallah okul gelir.
Babam değil interneti çekmiş olmasın?
Yok yok.
Tamam.
Arkadaşlar burada internetimiz sıkıntılı, o yüzden yani çok nadiren video çekebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, internetimizde bir sıkıntı oldu bu aralar.
İnternet
Yakında değiştirmeyi düşünüyoruz. O zamana kadar e, biraz internetsiz oyun ve daha az internette oyun çekmeye çalışacağım. Bu için e, videolarım da arkadaşlar biraz geç yükleniyor.
hazır.
Hani akşamları e, internetimiz sıkıntılı olduğu için hani çekmek zorunda kal- kalıyoruz fişi. Bunun için de videolarım biraz geç yükleniyor. Bunun için özür dilerim.
Çekiyor.
Evet. Okul mu geldi yine lan?
Ee, evet. Ciddi kesiyorum.
Başlayacağım okula ha. Sıkıldım okuldan.
Ben okuldan sıkılmadım arkadaşlar. Ee, oyunu çözüyoruz yani.
Aynen, aslında çözüyoruz daha doğrusu. Daha iyi yani. Bir kırk sekiz saniye sonra oyun açılır. Biz o zaman kadar şöyle gezelim biraz. Oha! Bu arada The Ghost'un <laughs> devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Ama sıkıldıysanız falan da söyleyin arkadaşlar, zaten dediğim gibi. Çünkü e, yani hani çok The Ghost çekiyorsunuz, sıkıldık biraz değiştirin derseniz yorumlara yazın. Çünkü e, ben bunu bilmiyorum ve anlayamıyorum.
<laughs> Yani nasıl tahmin edeceğim?
E, aynen. Neyse. Şimdi Allah'a şükür açılacak seneye. Bu arada bu oyunu biraz size anlatmadık. Şu yukarıdaki Harita arkadaşlar.
Ben anlatayım mı?
Anlat.
Arkadaşlar şimdi bu okul üç katlı. Ee, alt katı bayağı geniş arkadaşlar. Şimdi biz jetonlar buluyoruz. Jetonların üstünde böyle farklı şekiller oluyor. Duvarda da böyle rastgele duvarlarda da işte bu şekillerin sayıları yazıyor. Ona göre bir şey yapacağız. Henüz oraya gelemedik. Sonra bir anahtar bulmamız gerekiyor. Sigorta odasının anahtarı. E, bu anahtarla arkadaşlar orayı açıyoruz ve dört tane sigorta bulup oraya yerleştirmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Ve bu şekilde oyunu tamamlıyoruz.
Aynen.
Aha, kızın da kafası yamulmuş. <laughs> Abi.
Burada tipimiz kayıyor. Yani bu bir bug ve geçmiyor yani.
Aynen arkadaşlar.
Neden olduğunu bilmiyorum.
Aynen oyunda bug olabiliyor. İko sen içeri girdin mi?
Ben tuvaletlere baktım şu an.
Ne çabuk ya.
İkizimle bakıyorum şu an.
Ben şimdi şuralara girmekte başlayayım. Geçen seferlerde buralarda ölmüştüm. Biraz altıma yaşasam da aramak zorundayım. Burada kesin bir şey var ya. Ben buraya bakamıyorum çok fazla. Şöyle bakayım. Siz de açıkçası pek fazla sıkılmanızı da istemiyorum. Bunun için videoları, The Ghost videolarını falan kısa tutmaya çalışıyorum açıkçası.
Bu arada manken çok sıkıntılı arkadaşlar. Çünkü tek gezmemiz gerekiyor. Yoksa aynı anda hepimizi öldürüyor.
Jeton. Gözümün önündeki jetonu görmedim. Çekmeceleri arıyorum.
Jetonlar çok küçük ya.
Bayağı küçük yalnız. Eşek kadar.
Neredesiniz?
Ee, ben şu an e, sınıftayım.
Beni bırakmayın.
Tamam. Sen de yanıma gel istersen İko.
Şu arkaya bakalım. Baktın mı?
Ben çekmeceleri falan hep aradım. Cam ağızlarına bakıyorum. Bir tane jeton buldum şu anlık.
Tamam, çok kazmaya gerek yok. İkinci kata gidiyoruz. Let's go.
Şu sıraların altlarında bir şey olabilir diye ben şey yapıyorum da.
Gel ikinci kata.
İkinci kat mı? Daha bakmadık.
Niye bakacağız lan? Anahtarı bulalım. Yine.
Tamam. Neredesin be? Ha. Hadi yukarı artık. Dabay.
Arkadaşlar biraz fast oynamamız gerekiyor. Çünkü ay.
Sakin bir şekilde oyunu tamamlayacağız arkadaşlar.
Bu arkadaşlarım kör olabilir. Bu yüzden ben de bakayım bir. Kör müymüş?
Ben de bakayım be.
Değilmiş.
Değilmiş.
Allah'ın belası karı.
<gasps> Şurada bir şey var.
Lan salak karı.
İlkim anahtar.
Beni.
İko anahtar.
Ya evet, onu alana kadar canım çıktı. Jetona.
İko kör müsün? Ben buldum.
<laughs> Gerçekten bu karakter kör arkadaşlar. Let's go.
Aynen.
Arkadan geliyor.
Ay kapıyı üstüme kapatıyorum. Bir dakika, bir şey daha var orada ya. Ha şeymiş, tamam. Kağıtmış. Abi kapıyı kapatmayın ağzıma.
Ya benle gel. Benle gel Mina.
Neredesin İko?
Gel merdiven ineceğim.
Tamam in.
Tek gitmek istemiyorum.
Arkadaşlar İko da korktu. Ben de korkuyorum açıkçası.
İyice paranoyak oldum.
Yalan yok. Aç kapıyı İko.
Evet. Sigortalar burada.
Sigortalar buraya yerleşecek.
Takın.
Geçen sefer burada e, geçen sefer burada ölmüştük.
Kimse de yok mu gerçekten ya? Jetonları biriktirin.
Ha jeton bende var. Jetonları burada mı biriktireceğiz?
Tamam.
Şimdi atıyorum, ses yapacağız, onun için kaç.
Gel yukarı gel yukarı gel.
Bir dakika atıyorum. Atamıyorum, ışık kapanıyor, altıma edeceğim, ben yukarı kaçıyorum.
Gel.
Seni bekliyorum kalanını. Diğeri ölmüş mü?
İko koş.
Bir kişi daha var bu arada bizim dışımızda.
Bu arada e, şöyle e, anlatıyordum, yarım kaldı. En üstteki harita arkadaşlar, sağdaki. Alttaki mikrofon ama biz mikrofon kullanmıyoruz. Chat var, onu da kullanmıyoruz. Aşağıda da bir arkadaş, yani oyundaki kişiler var.
Ya beni tek bırakmayın.
Neredesin İko ya?
Kütüphanedeyim şu an ve yamuluyorum.
Ben kütüphaneyi biraz aradım, yok gibiydi bir şey.
Bilmiyorum, bakalım.
Aynen, sen yine de bir kontrol et İko. Aşağı kısım. Şu ağzıma kapı girmese.
Neredesiniz? Beni de alın lütfen.
İko kütüphanede değil misin?
Aa iki. Jeton, jeton üstünde hangi şey var?
Ee, hiçbir şey yok bende.
Ya benim yanıma gelmen lazım. Bu mu acaba? Bak.
Yanındayım zaten İko.
Gel buraya. Jetonunu göster bana.
Gösteriyorum.
Göremiyorum. Dur eğilim bakayım.
İko kör müsün?
Evet bu bu. iki bu, tamam mı? iki. Bak burada yazıyor iki.
İki ne alaka? Tamam, benimki iki, ben aklımda tutarım.
Tamam iki o.
Allah cezanı. Bu arada arkadaşlar dediğimiz gibi oyunu bitirmemiz asla mümkün değil. Yapabildiğimiz kadar yapacağız.
Daha yeni yeni öğreniyoruz.
Aynen, yeni yeni öğreniyoruz.
Tamam hadi gidelim, burada bir şey yok.
İnşallah yine kör değilizdir.
Hadi. Kanka. Kanka iyi misin? <gasps> Allah senin belanı versin köpek.
Allah! Allah cezanı.
Adam da öyle duruyor. Ben de diyorum ne oluyor buna?
Ben görmedim bu arada. Kapıdan çıktım, birden yamuldum. Su dökülecek. Arkadaşlar <laughs> maalesef yine öldük. Ben böyle şansın içine yani.
E, yaşayan biri, sen de yaşıyorsun. Ha dur, sen birazdan öleceksin.
Ben öleceğim. Hatta kendimi öldüreyim şöyle. Kemik sesleri şekil. Ee, <laughs> maalesef yine hayatımızı kaybettik. Bakar mısınız? Oha, üç ki.
Yaşayan birisi var şu an. O nerede?
İlkim şunlara bak.
Yaşayan birisi.
İko şunlara bak. bir, iki, üç. Oha, kapıya yaslanarak ölmüşüm. Oturarak ölmüşüm. Abi bu ne?
Üçüncü kişi nerede?
Bak. Bak İko.
Tamam tamam. Anladım ya, Allah Allah.
Kapıyı kapatayım be.
Üçüncü kişiyi bulabilir miyiz?
Üçüncü kişi öldü mü acaba?
Yaşayan birisi daha var.
Oha, biri yaşıyor. O zaman biz şu an arkadaşlar cennetteyiz.
Ben gidiyorum.
Ee, part birde söylemiştim.
En rahat kısım şu an burası. Nerede acaba bu?
Aynen.
Bu arada ben şu an öyle olduğum için e, çok rahat gezebiliyorum buraları.
Aynen, ölü olunca o da ölmüş.
Aa o da ölmüş lan. <laughs>
Arkadaşlar maalesef e, yine öldük. E, bu oyunu işte part part deneyeceğiz. Yapabilirsek yapacağız. Yapamazsak yapamayacağız. E, bu arada yakında Brawl Stars ve Minecraft serilerine başlamayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar.
İko ile falan. E, bu videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın ve bay bay.